Hadi baba kumandaydı. Oğlum ya. Yapmayın oğlum yapmayın. Allah Allah. Bak işte.
Kulağım acıdı. Kulağım acıdı.
Hadi bakalım Berat.
Hadi.
Ya kulağım.
E, kulağın acır tabii. Sen az önce abin aldığın yere çarptın ya. Desen de inanma.
Gel gel gel.
Hadi bakalım küçük enişte. Ya. Ha. <laughs> Şey gibi sallıyor ha. Pinokyo gibi oldun oğlum. Tamam yeter oğlum, fazla sırlama. Az önce yoğurtla su içti, ayran yaparsın. Vallahi size diyor. Koy istersen de yeriz ya poğaçayla. Kokular geliyor. E az, az önce sen abin nasıl şey rahatsız ediyordun? Ne oldu? Kaçtı bizim boksör, kaçtı yine bak. Lan o benim şarj dur. Manyağa bak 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 bak. Allah'ını seversen. Bak. <laughs> Ne getiriyor yine? Bak bak sineklik almış gelmiş bak.
Şunu görsene. Çık şuradan çık.
<laughs> Ne, ne oldu?
Çık çık. Kulağıma. Çık.
Bak bak. Bak bak bak. Bak. Oğlum sen beni koru dur. Sen geç sen geç. Sen geç öyle ha. Dayağı sen geç. <laughs>
İki tane.
Hadi bakalım. <laughs> Uç, uçan uçana kaçan kaçan. Lale şunlara bir şey desene ya. Ben o kadar kızıyorum durun diye. O nereye gitti lan yine? Her zamanki şey mekanında. Kaçtı mı yine? Bak ben sana dedim.
Ya kapat ya kapat kapat.
Yürü lan. Eşşoğlu eşekler.
Kapat.
Babaları hariç tabii.
Kapat atma boş ver.
<laughs> Gel Berat.
Ne oldu? He? Bana kafa tutuyorlar.
Gel gel. Sen kime kafa tutuyorsun oğlum? Bak ben o kadar diyorum ki dövüşmeyin diyorum bak.
Gel gel.
Dövüşmeyin diyorum bunlara.
Ben şimdi ne yapacağım?
Ya demin koltuğda oturuyorum üstüme. Şeyin üstüme boğazımı sıkıyor gel diye.
He he biliyorum gördüm. He gördüm gördüm. İşte bak gördün mü sonuç?
Bak sonuç.
Bekle bekle sen orada.
Bak cengaver geliyor. Küçük enişte geliyor. Hadi bakalım küçük enişte. Dı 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 dı. Şey müziği de veriyoruz buradan, tamam mı? <laughs> Dı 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 dı. Hadi lan geliyorsan gel oğlum. Neredesin? Hadi.
Nerede o?
Sen neredesin?
Alttayım.
Altta. Kapının altında mı bakıyorsun? <laughs> Geliyorum dedin, oradan mı geçmeye çalışacaksın?
Nerede o?
<laughs> Gel gel içeride burada gel. Seni bekle gel.
Hani?
Gel vallahi bak burada babacığım.
Yok.
Çık lan şöyle. Aha. Sakın gelme.
Göster kendini.
Kapının kolunu sökerseniz ben de size kafanızı kırarım oğlum. Ben de size bir tarafınızı sökerim.
Hadi oğlum.
Hadi.
Adem artistlik yapıyordu.
Yapar o. Şey yapıyordu. Gel hadi.
Döverim bak.
Hadi.
İlla ben bunu mu çıkarayım?
İşte arkadaşlar kedi köpek gibi.
Şimdi diyecekler ki gücü, gücü çocuğa mı yetiyor?
Tabii gücü çocuğa mı yetiyor?
Bak oradayım adam gibi oturuyorum. Şöyle gelmiş boğazından tutmuş hadi lan dedi.
Evet. Evet.
Sonuç bu.
O küçük eşşoğlu eşek öyle yapıyor. Babası hariç ya.
Sonuç bu işte.
Tamam oğlum yeter yeter. Kapını kolunu sökeceğim. Tamam sen çık sen çık. Sen çık. Berat. Hadi çık oğlum oradan.
Tamam.
Tamam diyor hadi hadi.
Yok.
<laughs> Tamam tamam diyor yok.
Bekliyorum.
Ee, herkeste olan şey oğlum bu. Küçükken biz öyleydik.
Şöyle kamerayı
Abi kardeş birbirimizi yerdik.
Şöyle kamerayı kapatsana.
Tamam gel gel ben kamerayı kapattım gel ne yapacaksın? Ne getiriyorsun sen yine?
Boş ver.
Niye boş ver oğlum? Ne deneyeceksin yine abinin üstünde? <laughs> Ama sonra yine seni bak böyle kağıt gibi havaya atar sana söyleyeyim.
Görürüz birazdan.
Ne?
Birazdan göreceğiz.
Vallahi bilmiyorum oğlum ne göreceğiz? Hadi bakalım. Merak ettik babacığım ne göreceğiz?
Şöyle kamerayı kapat da.
Tamam tamam hadi.
Ya bakmıyorum ben sana.
Yok ooo vallahi eline sağlık canım. Bizim poğaçalar mis gibi olmuş ha. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Bak görüyor musunuz poğaçalar? Yanına bir de çay. Çay poğaça. on numara beş yıldız. Şimdi birazdan yemek molası vereceğiz çocuklar. Tamam mı? Yemeği yedikten sonra bir daha devam. O ne ne yapıyor? Yine çatır çutur sesler geliyor. Ha.
Sen dua et, ayağım kaydı. Ayağım kaymasaydı.
Aha. Bizim küçük enişte <laughs> bir şeyler söylüyor. Ne yaptı ne yaptı bir daha söyle.
Dua edin ayağım kaydı. Ayağım kaymasaydı ben ona gösterecektim orada.
<laughs> Doğru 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 az önce ben çektim hepsini.
Nerede o?
Bayağı bir gösteriyordun oğlum. En son havada uçuyordun.
Nerede o?
Abin kollarında havada uçuyordu.
Nerede?
İçeride.
Hani?
Nasıl hani oğlum? Nereden göstereyim ben sana? Gelip bakacaksın.
Ya git.
Ha oturuyor vallahi oturuyor. Abin orada oturuyor. Oğlum abin sessiz sakin oturuyor.
Kim?
Bütün hıyarlık sende.
Abim.
Ha orada bak gel.
Geldi bana vurdu ilk başta.
Ne vurdu?
Sana mı vurdum? Yalancıya bak hele.
Bak. Burada oğlum burada. Vallahi burada bak. Burada oğlum oturuyor ya. Oğlum abin akıllı oturuyor. Bütün hıyarlık senin başından çok. Şuna bak pire gibisin. Şuna bak şuna. Allah'ını seversen. Örümcek gibi. Gel lan. Hadi. Hadi. Ne oldu? Sesin soluğun gitmiş Berat.
Gelsene.
<laughs> Atom karınca atom.
Hadi. Ne oldu?
Hadi.
Yemiyor mu?
Niye niye gel.
Bir poğaça yapmış annen yiyecekmiş gel. Gel hadi gel. Şunu ışığı da kapat şey açayım da ha. Şu gül yüzünü bir görsünler. Tam orada ışığı yakıp söndürme oğlum.
Nerede o?
Allah'ım yarabbim.
Çağır onu çağır.
Çağırayım. Oğlum geldiği zaman kapıyı kapatın üzerine.
Şöyle açacak bir şey yok mu kafasına?
Gel hadi gel gel. Gel babacığım gel.
Bulamıyorum ama.
He?
Şöyle altı annemin şöyle tabanlı büyük.
Tamam. Hadi gel.
Geldi.
Valla televizyondan bozdunuz, ne yaptınız oğlum? Bir şeyler yazıyor ama.
Bu yaptı. Ekıt ekıt.
Televizyon oğlum Allah.
Vallahi oğlum ortalığı dağıttınız, ben karışma.
Ver kumandayı.
Ben bir şey görmedim.
Ver kumandayı. Sen bir şey görmedin.
Kapat da tamam da.
Ha.
Videoyu kim çekiyor? Hayaletler mi çekiyor?
Ne videosu oğlum? Ben burada şeye bakıyorum, maça bakıyorum.
Hani? Maç nerede?
Ha içeride içeride maç. İki kişilik maç. Boksör. Ee, az, az önce abine kapatıyordun, ne oldu?
Bir şey olmadı.
Rüzgar yapıyordun. Tamam oğlum tamam. Adem şş, bırak.
Kumandayı ver bana.
Kumandayı ne yapacaksın?
Yapacağım.
Nasıl yapacaksın?
Ver. At şuraya koy.
At olur mu?
Şuraya koy.
Kır ondan sonra kumandayı.
Şuraya koy.
Al.
Şuraya koy, öyle yapayım.
Al oğlum.
Koy şuraya.
Zaten senin şeysin, huyundur kumandaları kırmak. Senin yüzünden kaç tane kumanda aldım ben.
Koy şuraya. Şuraya koy.
Allah'ım yarabbim ya. Oğlum akıllı dursanıza ya. Kaç kere uyarıyorum.
Bak şu an pozisyonu aldı, iyi kalkacak bak kalkarken.
Ya bunlar niye doğru durmuyor?
Tamam kapat da tamam da.
Tamam oğlum kapattım ya. Allah Allah.
Hala açık o telefon, kapat yeter da.
Tel telefon değil oğlum ya.
Tamam.
Bunlar niye doğru durmuyor?
Hayır.
Bak.
Ben o riski bir daha göze alamam.
Vallahi kafanı kırarım oğlum.
Ne oldu?
Bir şey olmadı oğlum. Niye kaçıyor? Bu niye kaçıyor?
Sen Annem nereden bilecek?
Vallahi oğlum annen burada bir tane şey değnek menek hazırlıyor. Haydar'a benziyor ona göre. Bak oğlum annem poğaça yapmış, şey yapmış. Bak ne yapıyor? Bak. Bak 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 bak.
Saydarımı çıkardım.
Bak yine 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 geliyor hala. Bak bak bak. Bak e, e.
Gelsene şimdi.
Bak oğlum size diyor anne. Evleri dağıtmayın. Evler maşallah hiç dağıtmamışlar. Anasını ağlatmışlar. Ne yapıyorsun oğlum? Şimdi kumanda mı tamirine başladın? <clears throat> Oğlum o başka bir yere bastın siz galiba. Ondan çalışmıyor.
Vay şey ama.
Ne?
Life diyor.
Ne var oğlum, ne diyorsun sen?
Dur.
Oğlum şu değneği atsana. Şş.
Ha, tamam.
<laughs> Değneği. Hani böyle şeylere kılıcı sokarlar ya, kolunun altından çıkar ya. <laughs> Şöyle şey. Tam fırlama lan. Oğlum o değneği sen nasıl kullanacaksın şimdi? Abim birden fırlasın üstüne.
Bunu bıraktım.
Hem kumanda. <laughs> Tamam tamam hadi. Tamam hadi benden bu kadar yeter hadi. Çekeceğim kadar çekti zaten. Zaten önceden de böyle it gibi boğuşuyordunuz.
Heh? Parçala kumandayı iyice, ben de seni bir parçalayayım.
Pil pil.
Tamam işte önce pilden başladın zaten.
Kumanda mı o? Şeyi ben yeni pil koyayım.
Neyse bu kadar yeter. Ee, zamanında böyle olanlar yorumlara yazın arkadaşlar. Çektik bakalım bu iki hıyartoyu. Boğuşurken birbirleriyle.